Oradaki Türk komutanları da bu haritayı gördü ve toplantıyı terk etti. Yani bu resmi harita. NATO toplantılarında duvara yansıtan harita. Bu haritanın görevlisi kim? Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan işte bu haritanın görevlisi. Ey benim saf yurttaşlarım. Burada Diyarbakır nerenin başkenti? Irak'ın kuzeyinde kurulan Kukla İsrail'in, ikinci İsrail Devleti'nin başkenti.
Kukla devlet.
Ben diyor bu haritayı gerçekleştireceğim Amerika'nın emrinde diyor Tayyip Erdoğan. Ve şu anda onu gerçekleştiriyorlar. Onu yapıyorlar. Bütün oyun bu. Tiyatro bu.
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev?
Bak göreve bak.
Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz. Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz.
Evet Sayın Perinçek, Başbakan bunları söylüyor. Şu anda harita ve ekranda
Gitsin de.
Ve bu görevi yapıyoruz biz.
bu harita.
Tayyip Erdoğan'ın görevi neymiş? 1 milyon Iraklıyı öldürtmek, yüz binlerce Afganlıyı öldürtmek, Sudanlıyı on binlerce katlettirmek, Türk Mehmetçiğini PKK'ya öldürttürmek, o da Büyük Orta Doğu Projesi'nin parçası. Dağlıca'yı Amerikan füzeleriyle ve PKK birlikleriyle bastırtmak, oradaki 12 askerimizi şehit etmek, oradan 8 askerimizi esir alıp gitmek, hepsi bunlar Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında. Ey benim, ey benim aldatılan saf, zavallı milletim. Aklınızı başınıza toplayın. Aklınızı başınıza toplayın. Şu hale bakın siz. Bağırıyor oradan. Türkiye'nin başbakanlık koltuğunu işgal eden şahıs bağıra bağıra söylüyor. Diyor ki Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Neymiş o görev? Bunları söylüyor utanmadan. Yani bir vatana hıyanet görevini açık açık. Bu nedir bu görev? Vatana hıyanet değil mi? Büyük Orta Doğu Projesi işte bu. İşte haritası. Ben yapmadım bu haritayı. Amerika yaptı. NATO toplantılarında duvara yansıttı. Türk komutanları herhalde duvarda Türkiye'nin birlik bütünlük halinde bir haritasını görselerdi oradan çıkmayacaklardı. İşte Türkiye'nin Orta Doğu'daki görevi bu. Türkiye'yi parçalamak. Tayyip Erdoğan'ların üstlendiği görev Türkiye'yi parçalamak.
Gene ona fırsat veriyorum. Türk milleti onu bağışlasın, çıksın. Desin ki ben Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanlık görevinden istifa ediyorum. Ha bunu yapamıyorsa o zaman başbakanlık koltuğunu terk etsin. Terk etmezse o oradan yıkılacak. Çünkü Türkiye sırtında taşıyamaz. Türkiye'yi parçalayan bir Amerikan projesinde görev alanları Türkiye sırtında taşıyamaz. Bunu taşıyanlar vatanın parçalanmasına hizmet eder.
1990'lardan sonra Refah Partisi'nde yıldızı parlamaya başladı. 1991'de Refah Partisi'nden Kayseri Milletvekili seçildi. Refah Partisi'nin kapatılması sürecinde Gül yakın çevresine ve parti içindeki arkadaşlarına şöyle konuşuyordu. Amerika süper güç. Bunu kabul ederek adımlarımızı atmalıyız. Amerikan yönetimi bizim varlığımızın farkında. Abdullah Gül kendisinin de ifade ettiği gibi Refah Partisi'nin dışa açılan penceresiydi. Diplomatlar, büyükelçiler hep onunla görüşüyordu. Hatta CIA başkanları bile. Ağustos 1995'te Türkiye'yi ziyaret eden CIA Başkanı John Dodge, dönemin Başbakanı Tansu Çiller'in yanı sıra Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Abdullah Gül'ü de ziyaret etmişti. Refah Partisi'nin kapatılmasının ardından Fazilet Partisi kurulmuştu. 14 Mayıs 2000'deki Fazilet Partisi Kongresi'nde Milli Görüş Hareketi'nde bir ilk yaşandı. Necmettin Erbakan'ın adayı Recai Kutan'a karşı Abdullah Gül aday oldu. Tayyip Erdoğan, Bülent Arınç, Abdüllatif Şener, Gül adı üzerinde anlaşmıştı. Erbakan bu adaylığı fazla önemsememişti. Bu seçimler sırasında Amerikalı diplomatlar hem devlet kuruluşları nezdinde hem de Fazilet Partisi teşkilatlarında Gül'ün desteklenmesi için görüşmeler yapıyordu. Ancak Gül, Milli Görüş içinde liderliğe getirilmedi. Fazilet Partisi kapatıldıktan sonra kurulan AKP'nin Tayyip Erdoğan ve Bülent Arınç'la birlikte 3 temel ayağından biriydi. 3 Kasım seçimlerinden sonra Başbakanlığa gelen Abdullah Gül'ün ilk görevi Türkiye'ye 62 bin Amerikan askeri getirilmesini öngören 1 Mart tezkeresini hazırlamak oldu. Gül bunun için partisi içinde partisinin genel başkanı Tayyip Erdoğan'la birlikte yoğun çaba harcadı. Tezkerenin ardından kurulan ikinci AKP hükümetinde Gül Dışişleri Bakanı yapıldı. İlk görüşmesinde Amerikalı meslektaşı Powell'la gizli bir plan üzerinde anlaştıklarını açıklar.
Dışişleri Bakanı Abdullah Gül'ün 3 Nisan 2003 tarihinde Amerikan Dışişleri Bakanı Colin Powell'la yaptığı gizli anlaşmanın maddeleri kısaca şöyle. 1. Türk askeri Irak'ın kuzeyinden çekilecektir. 2. Sınır ötesi harekatlara son verilecektir. 3. Yurt içinde PKK'ya askeri harekat için Amerika Birleşik Devletleri'nden izin alınacaktır. 4. Türk Silahlı Kuvvetleri PKK-KD'ye karşı Amerikan askeri makamlarına bilgi vermeden ve izin almadan harekat yaparsa Amerikan hükümeti Kürt halkına karşı şiddet kullanıldığı ve soykırım uygulandığı çerçevesi içinde uyarıda bulunma hakkını kullanabilecektir.
5. Amerika Birleşik Devletleri'nin İran ve Orta Doğu'ya yapacağı askeri harekatlarına aktif destek verilecek ve katılım sağlanacaktır. 6. Türk ordusunun asker ve silah gücünde indirim yapılacaktır. 7. Irak'ın kuzeyinde kurulan kukla devlet Türkiye tarafından resmen tanınacaktır. 8. PKK, KADEK mensuplarına geniş kapsamlı af çıkarılacaktır. 9. PKK, KADEK yasallaştırılacaktır. 10. Belediyelere özerklik verilecektir. 11. 4 yıl içinde aşamalı olarak federasyona geçilecektir. 12. Kıbrıs'ta Denktaş devre dışı bırakılacak ve Annan Planı küçük değişikliklerle uygulanacaktır. 13. Ege'de Yunanistan'ın taleplerine esnek tutum takınılacaktır. 14. Ermenistan'a yönelik kısıtlamalar kaldırılacaktır.
Tarihler 4 Temmuz 2003 gününü göstermektedir. Irak işgalinin en hararetli günlerinde Süleymaniye'deki Türk Özel Kuvvetleri'nin başına çuval geçirilir. Haber Ankara'ya ulaşır ama Gül Kayseri'de Mantı Partisi'ndedir. Bir gün sonra Ankara'ya gelir. Powell'ı telefonla aramakla yetinen Gül basına büyük devletler özür dilemez demişti. Ardından Leyla Zana ve arkadaşlarının hapisten çıkarılması süreci gelişti. Gül, Zana ve arkadaşlarını Dışişleri Konutu'nda ağırladı. PKK ile Zanaların arabulucu olmasını istiyordu. Eylül 2003'te Amerika Telafer'de Türkmen katliamını yaparken Gül, Amerikalıların teröristleri öldürdüğünü söylüyordu. Bu açıklamadan kısa süre sonra başında bulunduğu bakanlık Irak'ta Türkmenlere yönelik operasyonun durdurulmasını istedi.
Bunun aslı şudur, Felluce'deki çatışmalar, yani oradaki bazı gruplarla koalisyon güçlerinin çatışmaları Telafer'in bulunduğu yere Telafer'e sıçramıştır. Oradaki çatışmalar sadece Felluce'deki grubun oraya sığınmasıyla ilgilidir. Türkmenlerle ilgili herhangi bir şey söz konusu değildir. Bunu bizim
Mustafa Kemal Atatürk Şubat 1923'te Amerikan Senatosu'na bir mektup göndermiş ve bu mektup Amerikan Senatosu'nun 26 Şubat 1923 günkü oturumunda Senatör Owen'ın önerisi üzerine okunarak zapta geçirilmiştir. Büyük Amerikan milletine, siz zulüm ve zorbalığı kendi vatanınızdan uzaklaştırdınız. Siz uzun ve kanlı bir mücadeleden sonra kendi özgürlük ve bağımsızlığınızı kazanarak halk egemenliğine dayanan demokratik bir devlet ve güçlü bir uygarlık kurdunuz. Yerkürenin diğer tarafında diğer bir ulus var ki o da aynı özgürlük, aynı bağımsızlık ve aynı demokrasi uğrunda mücadele ediyor, kan döküyor.
Bu ülkünün arılık ve yüceliğine karşı düşüncelerinizi yanıltmak istiyorlar. Bu propagandayı yapanlar ya bir takım cahil tutucular veya yeni kazandığımız özgürlüğü kaldırmak ve bizi ondan mahrum etmek isteyen gizli ve açık düşmanlarımıza alet oluyorlar. Yalanlara ve iftiralara inanmayınız. Özgürlük ve bağımsızlık uğrunda savaşan ve tıpkı sizler gibi dünyada ilerleme ve adaleti sağlamak için samimi bir surette mücadele eden Türk halkına kalbinizi açık bulundurunuz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk.